Sektörde Vizyon'un şimdiki durağı BW Enerji değerli izleyenler. Yanımıza Yönetim Kurulu Başkanımız Mehmet Eresin bizlerle birlikte. Merhaba Mehmet Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben uzun yıllar Almanya'da sanayici olarak çalıştım. Bu zaman içerisinde 25 yıldır Almanya'da geçmişi olan yenilenebilir enerjiyi Türkiye'ye getirmek için son 4 yıl içerisinde bir uğraşı verdik. Tabii Türkiye'deki mevzuatlar hazır olmadığı için, kanunlar çıkmadığı için epey zorlandık. Ama sağ olsun şimdiki hükümetimizin çalışmalarıyla mevzuatlar ve kanunlar bitti. Biz de 25 yıllık geçmişi olan yenilenebilir enerjiyi Türkiye'ye getirdik.
Evet. Peki biraz da sizden BW Enerji'yi tanıyabilir miyiz?
BW Enerji 15 yıl önce Herr Busch ve Herr Wissing tarafından kurulmuş güneş ve rüzgar enerjisinin, yani yenilenebilir enerjinin iki bölümüyle 8 ülkede aktif çalışmaları olan ve ciddi anlamda büyük projelere imza atmış bir şirketin Türkiye'ye gelmesini sağladık. Bu çalışmayı da 1,5 yıl içerisinde yaptık. 8 ülkede BW Enerji'nin hiçbir ortağı yoktu. Sadece Türkiye ortağı, %50 ortağı benim. Bu sayede de Türkiye'ye yenilenebilir enerjiyi yaymaya karar verdik.
Evet. Neden bu işi yapıyorsunuz Mehmet Bey?
Sizin de bildiğiniz gibi Türkiye 85 milyar dolarlık yurt dışından gaz alıyor ve bu doğal gazı da 55 milyar dolarını elektriğe çeviriyor. Biz bu konuda gaz konusunda, elektrik konusunda yurt dışına bağımlı olduğumuz için sürekli bu bağımlılığımızda İran olsun, Azerbaycan olsun veya Rusya olan bağımlılığımızı en azından gelecek nesillere kendi enerjimizi, kendi imkanlarımızı değerlendirerek bu enerjiyi sağlıklı bir duruma getirip hiç değilse gelecek nesillere Türkiye'nin hiç yurt dışına bağımlı olmadan kendi imkanlarıyla her şeysini kazandırmasını düşünledik, hedefledik.
Evet. Çok güzel. Peki BW'nin açılımı nedir?
BW'nin açılımı B Busch demektir. V de Wissing aslına gelir. Bunlar 45 yıllık dost ve arkadaşlar. Bunlar uzun süre bu konuda araştırma yapmışlar ve Almanya'da 1998 yılında bu işe başlamışlardır.
Evet. Bize biraz da yapmış olduğunuz çalışmalardan, projelerden bahseder misiniz?
Biz Türkiye'ye BW'yi getirirken BW'nin de Almanya BW'nin de katkılarıyla Alman Merkez Bankası Bayern LB'yi, yani Bayern Landesbank dediğimiz Bayern Merkez Bankası'nın da Türkiye'ye yenilenebilir enerji konusundaki 15 yıla kadar varan ve çok düşük faizlerle gelebilecek kredileri de beraber getirdik. Bu tabii yatırımcı için, Türkiye'deki yatırımcı için 15 yıllık ve çok düşük vadeli krediler Türkiye'nin de geleceği için çok sağlıklı bir yön çiziyor.
Peki BW'nin yıllık planları nedir?
BW'nin yıllık planları biliyorsunuz mevzuat ve sistem yeni olduğu için BW'nin 2014'ün sonuna kadar planları güneş enerjisinde 100 megawatt, rüzgar enerjisinde de takriben 100 megawattır.
Evet. Yurt içi ve yurt dışı çalışmalarınız var mı Mehmet Bey?
Ben sadece Türkiye ve Orta Doğu görevlisiyim. Bizim Türkiye ayağımız Türkiye ve Orta Doğu ile ilgileniyor. Tabii şu anda hali hazırda giden 8 ülkede BW'nin projeleri vardır ve yapmaktadırlar.
Çözüm ortaklığı düşünüyor musunuz ve başka yerlerde bayilik düşünüyor musunuz?
Biz buna bayilik demiyoruz, çözüm ortaklığı diyoruz. Şu anda bizim Urfa bölgesinde, Maraş bölgesinde ve İzmir bölgesinde 3 tane çözüm ortaklığı sağlıklı bir şekilde gidiyorlar. O arkadaşlarımız da orada desteklerimizle hem finans olarak hem know-how olarak desteklerimizle onlara belli bir yön çiziyoruz.
Evet. Peki müşterilerinize sağladığınız kolaylıklar elbette vardır. Bunlar neler?
Müşteriye sağladığımız kolaylıkların ilk başında müşterinin bu konuyu bilmediği için ve müşterinin olaya tamamıyla hakim olması için şimdiye kadar 15 yıllık yaptığımız tecrübelerimizi birebir gösteriyoruz. Müşterimizi misafir olarak alıyoruz. Bu 8 ülkeden hangisini istiyorsa oraya bizim her şeysini kendimiz ödememiz şartıyla götürüyoruz. Gözüyle gösteriyoruz. Bunların verimliliklerini gösteriyoruz. Bu arada bizim BW santralinde fabrikanın üstünde dünyadaki tüm enerji panelleri 15 yıldır montaj halindedir ve bu kurduğumuz sistemin hepsinin 15 yıldır denetimleri yapılıyor. Hangi panelinin verimlilikleri yapılıyor ve bunu biz müşterilerimize gösteriyoruz.
Mehmet Bey, müşterilerinize sağladığınız kolaylıklar elbette vardır. Biraz da bunlardan bahseder misiniz bize?
Müşteriye sağladığımız kolaylıkların başında finans kolaylığı geliyor. Biz her santrali yurt dışından 15 yıla kadar, yurt içinden de 10 yıla kadar düşük faizli finansmanları sağlattırıyoruz. Yurt içinde Denizbank'la bir çerçeve anlaşması yaptık. Bu çalışmayı Denizbank çok güzel götürüyor. Bunun yanı sıra Almanya'daki Bayern LB dediğimiz Bayern Merkez Bankası'nın da yurt içindeki Türkiye'deki müşterilerine 15 yıla kadar varan rüzgar konusunda ve güneş enerjisi konusunda çok düşük faizleri var. Bu birincisi. İkinci konu ise bizim Almanya'daki BW santralimizde müşterilerimizi götürüyoruz. Müşterilerimizi misafir ediyoruz orada bir veya iki gün boyunca. Bu sadece Almanya değil, bizim 8 ülkedeki olan her tarafımıza da götürme imkanımız var müşteri isteğine göre. Orada 15 yıldır bizim kurduğumuz sentrallerin her türlü konstrüksiyon olsun, panel olsun, invertörlerin müşteri kendi gözüyle verimliliğini görüyor. 15 yıldır yürüttüğümüz bu çalışma müşteriyle santrali kurduktan sonra kontrol ve problem olacağı durumda aynı saniyede merkezden izleme kolaylığımız oluyor. Biz kesinlikle müşteri odaklı proje yapıyoruz. Her müşterinin projesi ayrıdır. Çatı olsun, çatıya uygun, fabrika çatısına uygun, ev çatısına uygun ya da araziye uygun projeleri müşteri odaklı yapıyoruz ve müşterinin istediği panelleri, istediği arzusuna göre invertörleri ve müşterinin konstrüksiyon konusunda da tamamıyla istediğine göre bir proje yapıyoruz. Çünkü sonuçta biz müşteriyle beraber bir evliliğe giriyoruz. 10 sene ürün garantisi, 25 senede performans garantisi veriyoruz. Bu demektir ki biz müşteriyle bir türlü 25 sene aynı yolda beraber gideceğiz.
Evet, çok güzel. Peki Almanya ile birlikte yürütmüş olduğunuz çalışmalar nasıl?
Almanya ile yürüttüğümüz çalışmalar bildiğiniz gibi, anlattığım gibi Almanya'nın 15 yıldır bir tecrübesi var. Almanya'da şu anda planlama ve projelendirmede takriben 75 kişi çalışıyor. Bizim de Kayseri'de kurduğumuz şirketimizde, bünyemizde de takriben 10 kişi çalışıyor. Biz Almanya'dan şu ana kadar tüm know-how'ları alıyoruz, montaj ekibini alıyoruz. Tamamıyla Almanya Türkiye'deki sistemin doğru sıfır noktasından santralin bitiş noktasına kadar her türlü know-how, bilgi, teknik olarak bize yardım ediyorlar.
Evet. Türkiye'de Gürkan Mobilya ile yapmış olduğunuz bir çalışma olduğunu duyduk. Biraz bundan bize bahseder misiniz?
Gürkan Mobilya Türkiye'deki ilklerdendir. Türkiye'deki ilk müşteri odaklı bir projedir. Bildiğiniz gibi Türkiye'de Türkiye'de proje şirketleri, bizim gibi müteahhit olan proje şirketleri var. Yalnız bunlar Ocak ayından beri aldıkları projelerin hiçbirine başlayamadılar. Maalesef ki biz aldığımız projeyi, Gürkan Mobilya'daki aldığımız projeyi kısa bir süre içinde başlattık. Kısmet olursa Ağustos ayının içerisinde bitireceğiz.
Mehmet Bey, güçlü bir firma olduğunuzu ve güçlü bir ekiple çalışıyor olduğunuzu görüyoruz. Başka firmalarda bu projeler günlerce sürerken sizde çok kısa sürede teslimatları oluyor. Bununla ilgili neler söylersiniz izleyenlerimize?
Çok haklısınız. Şu anda Türkiye'de 6 ay önce alınmış, imzalanmış projeler var ve hala başlanmamış projeler vardır. Bunun en önemli konularından bir tanesi ön finansmandır. Şirketlerin ön finansmanları olmadığından dolayı işlere geç başlıyorlar. Bizim normal şartlarda anlaşmaları imzaladıktan sonra 4 hafta içerisinde biz santrali verebiliyoruz. Şu anda yaptığımız 12 gün içerisinde 4 megawattlık 40 bin metrelik dev projeler vardır.
Başka yerlerde çalışmalarınız var mı Mehmet Bey?
Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde Nevşehir, Niğde, Aksaray, Konya ve Kayseri'de başka projelerimiz var. Bunun yanı sıra Ege bölgesinde İzmir'de projelerimiz var ve Güneydoğu Anadolu'da da Urfa'da da projelerimiz şu anda devam etmektedir.
Evet, çok güzel. Peki BW Enerji insanlar neden tercih etmeli? Yani diğer firmalardan sizi ayıran özellikler neler?
BW Enerji'yi tercih etmelerinin en önemli sebeplerden bir tanesi 15 yıllık profesyonellik. İkincisi ekip çalışması. Tabii bu müşteri odaklı. Üçüncüsü 8 ülkedeki referanslarımız. 15 senedir yaptığımız işler. Dördüncüsü de ön finans ve kredilerinin BW tarafından organize edilmesi. Yani Türkiye'deki yeni mevzuata göre devlet 10 yıllık satın alma garantisi veriyor. Bununla beraber de bankalarda devletin 10 yıllık satın alma garantisine dayanarak bir temlik ve alıyoruz. Temlikle beraber müşterilerimiz hiçbir garanti vermeden normal şartlarda santralin garantisi ve 10 yıllık devletin satın alma garantisiyle kredilerini çıkarttırıyoruz. İkinci bir nokta da biz anlaşma yaptığımızda müşteriden hiçbir para talep etmiyoruz, ödeme talep etmiyoruz. Ödemelerimiz, ettiğimiz talepler sadece işin santralin kurum aşamasından bitirim aşamasına kadar olan süre içerisindedir. Son ücreti de talebimizi de santrali kurup santrali devreye geçirdikten sonra talep ediyoruz.
Peki Mehmet Bey, BW Enerji'nin yönetim kurulu başkanı olarak 2013, 2014 ve ileriki yıllardaki hedefleriniz neler?
2014 yılının sonuna kadar 100 megawattlık bir rüzgar enerjisi, 100 megawattlık da bir güneş enerjisi Türkiye'de planlıyoruz. Ve bunun yanı sıra da tabii finansmanlarını da BW Enerji'nin katkılarıyla çıkararak.
Teşekkür ediyoruz bizi sizlere. Evet değerli izleyicilerimiz, SEKTÖRDE Vizyon Kayseri'de BW Enerji'ye konuk oldu. Şimdi başka bir sektörle yine ekranlarınızda olacağız.